Bugün Aydın'ın Didim ilçesinde, Efeler Mahallesi'nde elit ve nezih bir lokasyonda 330 metrekare arsa üzerinde full eşyalı çok hoş, çok güzel bir villa ile karşınızdayız. Buyurun birlikte seyredelim. Villamızın giriş bölümünden hemen havuz bölümüne geçiş yapabiliyoruz. Ve havuzumuz da, yüzme havuzumuz oldukça geniş. Merdivenini dahi unutmamışlar. Burada çok hoş bir sosyal yaşam alanı var. Güneş kırıcılarımız burada çok şık ve hoş duruyor. Aynı zamanda da 7/24 kamera güvenliği de mevcut. Evimizin giriş bölümü bu kısım. Yalnız size şimdi evimizin dört bir tarafını gösterelim. Evimiz full eşyalı. Bu arada evimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi de köşe konum olması. Otopark alanını görüyoruz. Peyzaj alanları çok hoş olmuş. Bazı bitkiler ve ağaçlar bulunuyor. Siz alıcısı da keyfinize göre bazı ağaçlarda değil. İsmet Bey, bu bitkinin ismini biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Kızılcık değil, değil mi?
Evimiz 4+1 ayrı mutfaklı. Giriş katında da bir yatak odası mevcut. Oldukça geniş bir hole sahip. Holden yatak odasına, salona ya da mutfağa geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir de banyo tuvaleti var burada. Vestiyer alanımız ve burada akıllı sistem panelimiz de mevcut. Bütün elektrikli panjurlarınızı rahatlıkla ve elektriklerinizi rahatlıkla oradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrı mutfağı öncelikle bir görelim. Birçok ev hanımının isteyeceği şekilde ayrı mutfak olayı yemek kokuları ile mücadele etmektense ayrı mutfakta olması birçok ev hanımın sevebileceği şekilde. Bütün beyaz eşyası mevcut. Kahve makinesine, çay makinesine varana kadar hiçbir eksiği yok. Merdiven altı bölümünü de bu şekilde dekore etmeleri büyük avantaj. Salon bölümünü birazdan görelim. Yatak odasını bir görelim isterseniz. Evin hemen giriş bölümünde sağ tarafta bir banyo tuvaleti, devamında da yatak odası var. Kare bir yatak odası, yüksek tavan. Bütün mobilyaları özel tasarım. Ben bu salonu çok beğendim ve çok kullanışlı buldum. Şöyle siz de bir görün.
Fatma abla selam diyor biri. Fatma Yılmaz.
Selamlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Sevgi Sıkmaz selam diyor.
Teşekkür ederim.
Sevgi Hanım.
Selamlar.
Sevgi Hanım.
Bol kazançlar. Hayırlı günler inşallah. Kare bir salon tasarlanmış. Bu benim çok hoşuma gitti. Ve havuz bölümünü de görebiliyoruz rahatlıkla. Hem bu alanda hem de bu alanda pencerelerin olması büyük avantaj. Daha aydınlık görünmesi açısından.
Üst katında 3 yatak odası, 2 yatak odasının da ebeveyn banyoları var. Bir de ortak kullanım banyosu var ve balkonu da var. Üst katın holü de çok hoş görünüyor. Hepimizin hayalindeki eve kavuşması dileğiyle inşallah. Burası ebeveyn banyolu bir yatak odası. Aslında biz az önce ölçümlerini yaptık ama hiçbiri aklımda değil. Birkaç gün içerisinde videosunu da çektiğim zaman bütün metrekarelerini orada söylemiş bulunuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şık, yeterli genişlikte bir ortak kullanım banyosu var burada. Alt katta bir yatak odası görmüştük. Bu katta da şu an ikinci yatak odasını görüyoruz. Toplamda üçüncü yatak odası burası. Bu kattaki ikinci yatak odasını görüyoruz. Burası da ebeveyn banyolu.
Bilgisayar masasının, kitaplığının şıklığını da görebiliyorsunuzdur. Ben çok beğendim. Keşke bizim gençliğimizde de ya da çocukluğumuzda da böyle güzel şeyler olsaydı ve biz de kullansaydık diyesim geliyor. Bu arada yerler lamine parke. Granit, evet. Laminat parke. Seramik görünümlü olduğu için bir bocaladım ama. Bu da dördüncü yatak odası. Çok hoş bir ebeveyn odası olmuş. Gayet geniş olmuş. Çok şık eşyalara sahip. Ve burada da bir balkonu var. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadığınız için, yalnız boş boş konuşuyormuşum gibi olmadığı için çok mutlu oldum. İyi ki varsınız. Sadece Efeler'de değil, birçok yerde daire, arsa, villa, yani birçok portföyümüz mevcut. Bunun için buyurun gelin bir ziyaretimize. Çay kahve içelim, oturalım, tanışalım. İnşallah sizi hayalinizdeki eve kavuşturalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. Hoşça kalın.